Allah'ın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin. Luka ona yirmi yedi. İşte bu kainatın sırrı olan bir Allah'ın hükmü. Bak, Allah'ın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin. Bunu yapan dünyaya hakim olur. Bunu kim yaparsa bu bir sırdır. Allah'ın Rabbi tüm yüreğinle, tüm canınla, tüm anlayışınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. Bak, ilk ve en önemli diyor, görüyor musun? Nerede? Matta'da geçiyor. Öbürü Luka'da geçiyor. Hazreti İsa'nın sözü bunlar, gerçek sözü. Bozulmamış. Ama diyor Allah'ı seveni Allah bilir. Kim Allah'ı seviyorsa Allah onu bilir. Pavlus'tan Korintlilere birinci mektup sekizde üç. Bak, Allah'ın Rabbi tüm yüreğinle, yani sevginin tamamen ona yönelterek, tüm canınla, tüm anlayışınla, yani bütün aklının tam kapasitesiyle seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. Bunu yapan işte dünya hakim olur ve oluyor.